Merhaba sevgili akrepler. Şartlar sizi oldukça sıkı çalışmak durumunda bırakabilir. Bugünün iyi etkilerini kullanabilirseniz elinize attığınız işlerde başarı kazanacak, kariyerinizde ileri gitmenizi sağlayacak, takdir toplayan önemli hamleler yapacaksınız. Bugün on beş Ağustos iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan Burcu'ndaki Ay yedi otuz yedide Akrep Burcu'ndaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay on kırk altıda Başak Burcu'na geçecek. Sabah erken saatlerde kendimizi karamsar ve endişeli hissedebiliriz. Harekete geçmek yerine çekimser davranabiliriz. Öğleden sonra günlük iş ve rutinler, detay gerektiren bazı konularla ilgilenmemiz gerekebilir. Başak Burcu'ndaki Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. İş ve kariyer konularında somut ve pratik sonuçlar alabileceğimiz, güçlü ve güvenli fikirler üretebileceğimiz bir gündeyiz. Aslan Burcu'ndaki Güneş ve Retro Venüs bugün birleşecek. Venüs artık sabah yıldızı olarak doğmaya başlayacak. Aşk, ilişkiler, sevgi, estetik güzellik, sanat, hamilelik, doğum gibi konularda geçmiş kavramların ve duyguların etkisinde kalabiliriz. Bencil ve dürtüsel arzularımızı frenlemeli, riskli hareketlerde bulunmamalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz